Herkese merhaba, kendi kanalınıza hoş geldiniz. Birkaç yıl önce Nazım'a aniden Kerbela'ya gitme isteği geldi. Nazım benim kocamdı ve aslında dini bütün biri değildi, ne de ailesi. Ben de öyleydim. Namazlarımızı aksatmazdık ama tam dindar da değildik. Ama Muharrem ve Safer ayları geldiğinde Nazım birden Kerbela'ya gitmek istediğini söyledi. Ben de kabul ettim. Kayınvalidem Nazım'ı ben doğru yola soktuğumu düşündü ve sürekli bana dua ediyordu. Nazım'ın başka seyahatler yerine Kerbela'ya gitmek istediğini duyunca çok sevindi. Nazım, annesi tarafından iyi yetiştirilmişti. İlk tanıştığımız zamanı unutamıyorum. Lisede arkadaşlarım hep sevgililerinden veya taliplerinden bahsederdi. Ben ise kimseyle ilgilenmiyordum, derslerime odaklanmıştım. İlk kez Nazım'ı bir düğünde gördüğümde kalbim hızla çarpmaya başladı. O gece göz göze geldik ve birbirimizden hiç ayrılmadık. Sonra Nazım ailesiyle beni istemeye geldi. Annem başta karşı çıksa da sonunda kabul etti. Nazım'la baş başa konuştuğumuzda ikimiz de birbirimize aşık olduğumuzu itiraf ettik. Nazım bir hafta boyunca duygularından emin olduktan sonra ailesine açılmıştı. Nişanlandık ve 3 ay sonra evlendik. Düğün gecemizde çok mutluydum ama balayı gecesi Nazım'ın soğuk tavırları beni üzdü. Evlendikten sonra Nazım'ın sevgisi azaldı ve ben çok zorlandım. Ancak bu sıkıntılı günlerimize rağmen Nazım'la aramızdaki bağ hiç kopmadı. İnişlerimiz ve çıkışlarımız oldu ama birbirimize olan sevgimiz hep güçlü kaldı. Sabaha kadar uyuyamadım. Sabah Nazım uyandığında ona ne olduğunu sordum ama cevap vermekten kaçındı ve "Hazırlan, bugün patiktemiz var" dedi. Aileler geldiğinde kayınvalidem bana "Dün gece zor geçti mi? Yüzünün rengi solmuş" dedi ve bana güçlendirici kahvaltılar hazırladı. İçimden keşke yüzümün rengi ağlamaktan solsa, Nazım'ın davranışlarından değil diye düşündüm. Nazım'ın bu ani değişikliği beni çok üzüyordu ve sürekli tartışıyorduk. Nazım'ın bana olan ilgisinin birdenbire neden azaldığını anlayamıyordum. O ise her seferinde konuyu değiştirip kaçıyordu. Bir gün büyük bir kavgamız sırasında Nazım gerçeği itiraf etti. Ben kuzenime aşıktım. Evlenmek istedik ama tıbbi nedenlerden dolayı evlenemedik. Sonra yollarımızı ayırdık ama ben onu unutamadım. Seni düğünde gördüğümde belki seninle yeniden aşık olabilirim diye düşündüm ve evlendik. Ama düğün gecesinde tekrar onu gördüm ve anladım ki hala onu seviyorum.
Nazım'ın itirafı beni deliye döndürdü. Çığlık attım, ağladım ve sonunda hastaneye kaldırıldım. Yol boyunca Nazım'a baktım ve bir anda ona olan tüm sevgimin kaybolduğunu hissettim. O günden sonra Nazım ile tartışmayı bıraktık. Artık onun ne yaptığını umursamıyordum. Yan yana yaşıyorduk ama kalben uzaklaşmıştık. Bir süre sonra Nazım tekrar eski haline dönmeye başladı ve beni sevdiğini söyledi. Ancak ben ona olan güvenimi tamamen kaybetmiştim. Onunla ilişkimde artık hiçbir duygu yoktu. Üniversite sınavına hazırlanıyordum ve evden uzaklaşmak istiyordum. Nazım'ın gözlerimi kapatıp başka birini hayal ettiği anlar aklımdan çıkmıyordu. Sonunda Nazım'ın sevgisinin geri dönmesine rağmen ben ona karşı aynı hisleri taşımıyordum. Hayatımız bir rutine girmişti. Nazım sabahları işe gidiyor, ben yemek hazırlayıp ders çalışıyordum. Akşamları televizyon izleyerek geçiriyorduk. Artık ne heyecan vardı ne de tutku. 40 yıldır birlikte yaşayan çiftler gibiydik. Zaman zaman canımız çok sıkıldığında bir seyahat planı yapardık ve bir hafta 10 günlüğüne bir yerlere giderdik. Kuzey, güney veya bir adaya giderdik ve gerçekten çok eğlenirdik. Bence birbirini deli gibi istemeyen bir çift olmanın iyi yanlarından biri tartışmaların az olmasıydı. Artık neden orada bana surat astın veya telefonuna kim arıyor gibi konularda kavga etmiyorduk ve daha çok arkadaş gibiydik. Bu da seyahatlerimizi daha keyifli hale getiriyordu. Nazım iyi bir adamdı, beni üzmezdi ve sakindi. Tam anlamıyla sıradan bir insandı. Harcamaları yerindeydi, espriler yapardı ama her şey ölçülüydü. Yine bir monotonluk dönemine girmiştik ki Nazım bir seyahat önerdi. İlk başta yurt dışı seyahati sandım ve aklıma hemen Dubai veya Türkiye geldi. Ama Nazım Kerbela'ya gitmeyi teklif etti. Şaşırtıcı bir şekilde şaka yapmıyordu. Hep Kerbela'ya gitmek istemiştim ama bu kadar erken olacağını düşünmemiştim. Herkes bizim için mutluydu ve bu ziyaretin çok iyi bir karar olduğunu söylüyordu. İşlerimizi hallettik ve kısa sürede Ehli Beyt'in yurdu Kerbela'ya doğru yola çıktık. Orada huzurumuz ve sağlığımız için çok dua ettim ve sonunda ben de hacı oldum. Nazım da çok dua etti ve kalplerimizi boşalttık. Dönmeden önce Nazım'dan Arbin'e gitmeyi istedim, alışveriş yapmak ve ailemize bir şeyler almak istiyordum. Ayrıca biraz gezip eğlenmek istedik. Ziyaretimizi yapmıştık ve hala vaktimiz vardı. Neden değerlendirmeyelim ki?
Arbin'de alışveriş yaparken Nazım'la dolaşıyorduk. Bir mağaza gözüme çarptı, çok görkemliydi ve Arap elbiseleri satıyordu. Abaya hiç giymemiştim ve anneme de bir tane almak istiyordum. Tam mağazaya girdik ve ben abayalara bakarken bir adam yanıma gelip kendi dilinde bir şeyler söyledi. Ne dediğini anlamadım ve ona dilini bilmediğimi anlatmaya çalıştım. Adam gülmeye başladı ve o da işaretlerle bana bir şeyler anlatmaya çalıştı. Bu sırada Nazım da yanımıza geldi ve durumu anlamaya çalıştı. Adamın adı Amer'di ve mağazanın sahibiydi. Çok nazikti ve bize yardımcı olmaya çalıştı. Nazım ve Amer arasında sıcak bir sohbet başladı ve ben de abayalara bakmaya devam ettim. Amer bize özel indirimler yaptı ve çok güzel iki abaya aldık. Bu seyahat Nazım ile olan ilişkimizde yeni bir sayfa açtı. Hem manevi bir yolculuk hem de birlikte güzel anılar biriktirdiğimiz bir tatil oldu. Her ne kadar aşkımız ilk günkü gibi olmasa da birbirimize olan saygımız ve dostluğumuz bu seyahatte daha da güçlendi. Amer bana nereli olduğumu sordu, ben de İranlı olduğumu söyledim. Bunu duyunca çok sevindi ve kırık dökük Farsça konuşmaya başladı. Bir zamanlar dükkanında bir İranlı ortağı olduğunu ve dilimizi biraz bildiğini anlattı. Aniden sözünü kesti ve gözlerime bakarak "Hanımefendi, ne kadar güzelsiniz" dedi. Bu beklenmedik iltifat ve derin bakışı içimde eski bir duyguyu canlandırdı. Uzun zamandır birinin beni gerçekten gördüğünü ve dürüstçe iltifat ettiğini hissettim. Bu duygusal anların ortasında Nazım yanıma geldi. Adamla selamlaştı ve beni aradığını, burada bulduğunu söyledi. Hiçbir şey diyemedim, şok olmuştum ve Amer'in sıcak bakışlarının hala üzerimdeki etkisini hissediyordum. Hızla otelimize döndük ve yeni bir otel aramaya başladık. Bir gece için rezervasyon yapmıştık ve kalmaya karar verdiğimizde odamız başkalarına verilmişti. Nazım'la bu konuyu konuşuyorduk ki Amer tekrar ortaya çıktı ve ısrarla evinde kalmamızı teklif etti. Çok ısrar ediyordu ve sonunda kabul ettik. Amer'in evi beklediğimden çok daha iyiydi. İki orta yaşlı kadın hizmetçi vardı, bize yemek ve çay hazırladılar. Amer akıcı bir şekilde Farsça konuşuyordu ve onunla sohbet etmek çok keyifliydi.
Amer'in nasıl bu kadar zengin olduğunu merak ettim. Gözleri çok güzeldi ve görünüşü tam bir Arap erkeği gibiydi. Parmağında yüzük yoktu. Bu da onun bekar olduğunu gösteriyordu ama yaşı 40 civarındaydı. O gece bize mükemmel bir şekilde ev sahipliği yaptı ve ben hala sohbetin tadını çıkarıyordum ki Nazım uyumak istediğini söyledi. Odaya gittik, yatak yoktu, yerde iki büyük şilte vardı. Yerimize uzandık ve uyumaya çalıştık. Amer'in bana verdiği hissi düşünüyordum. Nazım'ın Hava'yı sevdiğini öğrendiğimden beri ona güvenemiyordum ve Nazım bana seni seviyorum dediğinde bile inanmazdım. Nazım hayatımdaki tek erkekti ve tüm sevgiyi ondan almalıydım ama alamıyordum. Bu yüzden kendimi yetersiz hissediyordum ta ki Amer'in bana ne kadar güzelsiniz dediği o ana kadar. O an Amer'in gözlerinin ruhumun derinliklerine kadar gördüğünü hissettim ve bu hem korkutucu hem de güzeldi. Her ne olursa olsun yarın her şey sona erecek ve ben Nazım'la monoton hayatıma geri dönecektim. O sırada yavaşça uykuya dalıyordum ki birinin yanıma uzandığını hissettim. Gözlerimi açtığımda Nazım'ı karşımdaki yatakta uyurken gördüm ve korktum. Tam bağıracaktım ki arkadaki kişi elini ağzıma koydu ve kulağıma fısıldamaya başladı. İlk kelimesinden Amer olduğunu anladım. Bana beni gördüğü andan itibaren büyülendiğini ve bu hissi daha önce hiç yaşamadığını, bu yüzden bizi eve davet ettiğini söyledi. Nazım'a uyku ilacı vermiş ve beni görmeye gelmişti. Nazım sabaha kadar uyanmaz. Sen de beni istediğini biliyorum. İnkar etme, dedi. Amer çok güzel konuşuyordu. Sözleri basit olmasına rağmen o kadar duygulu ve derindi ki her kelimesinde titriyordum. Ne yapacağımı bilemedim. Elini ağzımdan çekmişti ve ben kararsızdım. İhanet hiç düşünmediğim bir şeydi ama şimdi bir adam yatağımdaydı ve benimle birlikte olmak istiyordu. Amer bana daha da yaklaştı ve altındaki sertliği hissetmemi sağladı. Bu durum beni şaşkına çevirdi ve korkuttu ama aynı zamanda heyecanlandırdı. Kalbim hızlı atıyordu ve beynim çalışmıyordu. Her şey o anda hissettiğim şeydi. Nazım'la hiç böyle bir tutku hissetmemiştim çünkü o başkasını düşünüyordu. Amer'in elini durdurmadım ve biraz sonra hayatımın en güzel hissini yaşıyordum. Amer benimle ilgileniyordu, beni gerçekten istiyordu ve benim için çabalıyordu. Sabah olana kadar Amer'le birlikteydim ve hava aydınlanırken yorgunluktan uyuyakaldım. Sabah panikle uyandım ve alt tarafımda ağrı hissettim. Nazım da şaşkınlıkla bana bakıyordu.
Kendime baktığımda Amer'in uyuduktan sonra kıyafetlerimi giydirdiğini ve gitmiş olduğunu fark ettim. Endişelenecek bir şey yoktu. Kahvaltıyı Amer'le en doğal şekilde yaptık ve ben dünkü olayları düşünmemeye çalışıyordum ama her Amer'e baktığımda yüzüm kızarıyordu. Vedalaşırken Amer elimi sıktı ve avucuma bir şey koydu. Bir kağıt parçasıydı. Nazım'dan saklayarak onu sıktım. Daha sonra baktığımda Amer'in telefon numarasını bıraktığını gördüm. Nazım'la olan tatilimiz birçok yan olayla sona erdi ve eve döndüğümüzde bile aklımdan Amer çıkmıyordu. Neden kimse beni gerçekten istemiyor ve sevmiyor diye düşünüyordum. Neden gerçek bir aşkı hak etmiyorum? Amer belki de beni gerçekten sevmiyordu ama en azından Nazım gibi beni kandırmamıştı. Nazım'a güvenim kalmamıştı ve ondan gittikçe soğuyordum. Sonunda bir gün telefonumu aldım ve Amer'i aradım. Amer sesimi duyduğunda çok mutlu oldu. Farsçası daha iyi olmuştu ve bana beni düşündüğü için her gün Farsça çalıştığını söyledi. Amer'le telefonla konuşmak bile bana büyük zevk veriyordu. Nazım işe gider gitmez, ev işleri ve yemek yapma işlerini bitirir bitirmez Amer'i arıyordum ve bir saat boyunca konuşuyorduk. O bir saat bana bir saniye gibi geliyordu. Aklım hep Amer'deydi. Keşke daha açık fikirli bir ailede olsaydım ve Nazım'dan ayrılabilseydim. Belki Nazım ve Ava evlenir ve Nazım da mutlu olurdu. Ama olamazdı. Bir ay sonra Amer beni görmeye gelmeyi teklif etti. Ben de hemen kabul ettim. Amer bana bir sürü hediye ve hatta altın getirdi. Nazım'ın dükkanında çok pahalı olduğu için alamadığım abayaları da getirmişti. Amer'in yanında olmak beni çok mutlu ediyordu ama kalışı uzun sürmedi ve ertesi gün geri döndü. Her ay beni ziyaret edeceğine söz verdi ve her seferinde sözünü tuttu. Amer'e olan sevgim çok derindi ve Nazım'ın yanımda olması bile beni rahatsız ediyordu. Bazen Nazım'a ihanet ettiğim için vicdan azabı çekiyordum ve Amer ile iletişimi kesiyordum. Ama birkaç saat sonra dayanamayarak geri dönüyordum. Amer'siz nasıl yaşayacağımı bilmiyordum. Her ne olursa olsun Amer ile yaşadığım hisleri seviyordum ve onsuz bir hayat düşünemiyordum. Amer'le ilişkimiz ilerledikçe Nazım şüphelenmeye başladı ve birkaç kez beni takip ettiğini fark ettim. Beni nereye gittiğimi ve ne yaptığımı görmek istiyordu. Beni telefonla konuşurken ve mutlu görüp bir erkek arkadaşım olduğunu düşündü ama Amer'in burada olmadığını bilmiyordu.
Ben de çok dikkatliydim ve tüm iletişimimizi kesmiştim. Nazım'ın işte olduğu zamanlarda Amer'i arıyordum. Nazım'ın öğrenip rezalet çıkarmasından korkuyordum ama Amer'i kaybetmekten daha çok korkuyordum. Nazım benimle birlikte olma şansını kendi isteğiyle kaybetmişti ve beni kandırmıştı. Amer'in samimi ilgisini nasıl bırakıp Nazım'a dönebilirdim? Her zaman dikkatli davrandım ve Nazım'a hiç ipucu vermedim. Bir gün Amer'le saatlerce telefonda konuşuyorduk ve anılarımızı paylaşıyorduk. Birden Nazım araya girdi ve bağırmaya başladı. Hem bana hem de aileme küfürler ediyordu, delirmiş gibiydi. Konuşmalarımızı dinlemişti. Detaylara kadar her şeyi biliyordu. Nazım'ın arabayla eve doğru hızla geldiğini anladım ve korkarak telefonu kapattım. Amer'i aradım ve Nazım'ın durumu öğrendiğini ve beni öldüreceğini söyledim. Amer beni sakinleştirdi ve hemen eşyalarımı toplayıp evden çıkmamı söyledi. Hızla birkaç temel eşyamı ve Amer'in aldığı altınları topladım. Sadece birkaç parça kıyafet aldım ve evden ayrıldım. Ağlayarak sokaklarda koştum ve Nazım'ın arabasını gördüğümde köşeyi dönüyordum. Yorulmuştum ama duramazdım. İlk olarak bir telekomünikasyon mağazasına gittim ve yeni bir sim kart aldım. Sonra Amer'i aradım. Amer beni sakinleştirdi ve sabaha kadar beklememi söyledi. Bana bir uçuş ayarlayacaktı. Bir otelde kalıp sabahı bekledim. Sabah olduğunda Amer'in yanına gitmek için havaalanına doğru yola çıktım. Amer, beni gerçekten seven ve bana değer veren kişiydi. Belki de bazı insanlar hikayemi duyduğunda beni kınayabilir ama ben gerçekten aşıktım. Amer'e olan sevgim çok derindi ve onsuz bir hayat düşünemiyordum. Nazım'la artık bir saniye bile birlikte olamazdım. Hayatımda yeni bir başlangıç yapmak için havaalanına doğru yürüdüm. Amer'in yanında yeni bir hayata adım atıyordum ve güçlü olmak zorundaydım. Havaalanına vardığımda kaderime teslim oldum.